Merhaba arkadaşlar. Bugün bu sefer içeceğimi içmeyeceğim. Bugün Minişler Sinemadaki ikinci bölümünü çekeceğiz. Evet, büyük paket mi istiyorsunuz? Evet, evet. O zaman biz alalım. Biletlerimizi de al kızım. Anne neden her şeyi ben alırım? Buyurun biz de önceden parasını verelim. Evet, hadi gidelim kızım. Biz nereye oturalım? Şuraya oturalım. Popcornumuzu. Oo. Şöyle. Ay biz Elsa'ya gideceğiz. Oo, güzelmiş. Ay. Biz şöyle oturalım. Biletlerimizi alalım. Biletlerimiz buyurun. Sağ olun. Bizimkileri de unutmayın. Bakalım iki tane mi? Evet, iki tane. Buyurun. Buyurun. İki tane kişi kaldı. Çabuk Elsa. Hadi film kaçırmak istemiyorum. Kendi filmimiz ama kendi filmimizi seyrediyoruz. Merhaba efendim. Merhaba efendim. Sizlere bir kolye aldık. Blight Hanım'a. Aslında cadı adamı. <laughs> Evet, biz Elsa ve Anna filmine gideceğiz. Yoksa siz Elsa ve Anna'yız. Aa, evet. Hastane. Tamam. Hastaneye gittik. Evet. Görünüşe bakılırsa hiç kimse yemek almamış. Biz bunu, bunu ve bunu alacağız. Biletlerimiz lütfen. Tamam. Biletlerimizi şöyle koyalım. 65, ay 396, 397 numara. Tamam, buyurun parası. Gidelim, gidelim, gidelim. Aa, ne unuttuğunu biliyor musun? Biliyorum. <laughs> Hadi oturalım. Tamam. <coughs> Pardon, çok hastayım. Biliyorum. Ay ben içeceğim. Yemeklerimiz. Ben içeceğim. Ve film başlamıştır. Bu güzel bahar akşamı biz çok mutlu olacağız. Ve de hayır. Ve de Elsa ve Anna filmi. Ah, ne şöyle güzel bir yer. Ne kadar güzel çekmişiz değil mi? Evet.
İçtensiz bırak beni. Biliyorum yalnız ama özgürüm. Uzak dur benden, kendini kolla. Ve patlamış mısırlardan çıkan hediyeleri gösteriyoruz. Aa bak bir oyuncak çıktı. Bir toka da çıktı. Aa bu ikisi benim olsun. Ah bize hiçbir şey çıkmadı. Öf ya, şanssızız. Aa bize altınlar çıktı. Zengin olduk. Evet, altınları geri koyuyoruz. Nedense bilmiyorum. Canım istemedi. Güzel. Oh. Evet. Hadi. Dur, bitirmemiz lazım. Dur, tamam, hemen bitiriyorum. Dur, ne eksik? Merhaba arkadaşlar. Bugünkü Minişler Sinemada bölümünü izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz.